İnci teyze geçmiş olsun. Allah acil şifa versin. Cemil Diyan Mardin saygı ve sevgilerimle Allah'a emanet ol. Abi böyle insan olur. Böyle.
Enes Çelik Ankara. İnce abla geçmiş olsun. Devam et.
Enes Çetintaş İzmir. İnce abla geçmiş olsun. Mutlu yıllar.
Mehmet Ermiş Muğla, İnce abla geçmiş olsun. Nice mutlu yıllara.
Hüseyin Aslan Yozgat. İnce abla geçmiş olsun. Nice mutlu yıllara.
Yasin Zümrüt Adana, İnce abla geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. Mutlu yıllar.
Melih Aktürk Muğla. İnce abla geçmiş olsun. Allah yeni yılda sana mutluluk ve huzur versin.
Burak abi Zonguldak, İnce abla geçmiş olsun. Nice mutlu huzurlu senelere.
İnce abla geçmiş olsun. Nice mutlu yıllara. Hüseyin Aydoğan Antalya.
Adamsın Hüseyin.
Ali Rıza Sarıkavak Muğla. Anacığım geçmiş olsun. Nice mutlu senelere.
Berkay Şentürk Trabzon. İnce abla geçmiş olsun. Nice mutlu yıllara.
Tayfun Şahin Sivas. İnce abla geçmiş olsun. Nice mutlu yıllara.
Onur Ataç Antalya. İnce abla geçmiş olsun. Nice mutlu senelere. Umarım yeni yıl sana bolca huzur ve mutluluk dolu bir yıl getirir.